Girmiş.
Birine daha vurdum. Bak arkadakine vurdum ha.
Şansımı sikeyim ya. Adam dibimdeymiş.
Kükre kükre. Bukta kaldım, kükre kükre kükre.
Nereden çıkıyor dediğin şey?
Jeep'in yok.
Ananı bacını sikeyim. O nasıl işliyor lan ben öyle?
Lan oğlum ne yapayım?
Jeep'in yoktu orada.
Amına koyayım. Adam diyorum geride kaldı.
Bukta kaldım bir de ya.
Ben neredeyim? <laughs> Kes talağını sikerim bak.
Ya.
Amına koyduğumun.
Şunu ala ya beş beş ya.
Ortaya gelin hele. Oğlum adamı göremiyorum da. Bakış şeyle K P'li ya. Gel. Girin oradan, girin oradan.
En atla.
Girin oradan.
Ne yapak? B K mi girek?
Dön bana, dön bana.
Tamam.
Görüyor oyunu verdim la.
Tuttu bak karşıda bizim basede.
Gel gel. Gel. B ikiye gireceğiz gel. Red atın bak. Kapıda dur, girme.
Girdim.
Canı yok canı.
Bas, bastı Sero'ya. Bahadır sen geliyor.
Abi canı yok. Ananı sikeyim senin ya. Niye U T'yi tutmadım ki?
Three, two, one.
İkinci altı beşli.
Amına koyayım ya.
Geleydin ya. Bana yakın oynasa onun canı yok. Topta sıktım yana ya.
Aynen gitmen lazım ya.
Bana basar diye şey yapmadım.
Ne dedin Enes şimdi bir söyle bakayım.
Bekle bir dakika dur, yeni açtım bakayım ne oldu.
Dur hemen çantayı değiştirelim de laf etmesin.
Oyun battı. Değiştirme, değiştirme.
Değiştir onu ya.
Değiştirme.
Değiştir boş ver ya.
Adamlar bir şey demiyor. Şimdi onlar da takar. Değiştirme.
Adamlar bir şey demiyor değil.